Tarihçesi M.Ö. 3000 yıllarına dayanan kalaycılık, Antik Mısır'da ve Mezopotamya'da bronz alaşımında kullanılmıştır. Eski Türklerin yemeklerini kalaylı kaplarda pişirdikleri, yoğurtlarını bu kaplarda mayaladıkları tarihi yayınlarda sık rastlanan bir durumdur. Türk kültürünün bir parçası olarak kabul edilir. Bakırın mutfak sektörüne girmesiyle birlikte kalaycılık yapma işi de yaygınlaşmıştır. Binlerce yıllık kadim bir meslek olan kalaycılık günümüzde unutulmaya yüz tutmuş durumda. Bugün 40 yıldır kalaycılık yapan İlyas Usta ile birlikteyiz. İlyas Usta, kalaycılığa nasıl başladın?
Kalaycılığa nasıl başladım? Kalaycılığa bizim kiraya vermiş olduğumuz dükkanlar vardı Gaziantep'te. Kiracılardan bir tanesi bakırcı kalaycı olarak bizim iş yerimizde çalışmaya başladılar. Beni de yanlarına çırak aldılar. Okul hem okul hem iş. Yarım gün okul, yarım gün dükkana gelirdim.
Eskiden genelde zaten öğrenciler herhalde hem okul hem iş beraber götürüyorlar herhalde usta.
Ya eskiden aile çocuklara terbiye vermek için de yani boş gezmesin, ahlaksız olmasın, sağa sola çarpmasın gibisinden öyle bir şey vardı, sistem vardı. Şimdi o yok.
Artık çırak kalmadı değil mi?
Yok. Çırak yok.
Bu piyasada çırak bulabiliyor musun?
Çırağı bırak, çalışan bulamıyorum. Artık bu kalaycılıkta biz son nesiliz diyebilirim.
Galiba söylediğine göre de galiba Anadolu yakasında da tek usta sensin değil mi?
Anadolu yakasında benim bildiğim atölye olarak bir ben varım. Yani internete girdiğinde belki kalaycıyım diye sayfa açanlar varsa da onlar da toplayıp müşteriden toplayıp bana getiriyor. Atölye olarak bildiğim kadarıyla ben varım.
45-46 seneden beri bu işi yapıyorum. Halen öğrenme aşamasında hissediyorum kendimi. Dışarıda yapıyorlar bilmem ne. Adam emekli olmuş veya iş değiştirmiş, bu işe yapmaya kalkıyor. Ne kadar düzgün yapar, ne kadar sağlıklı yapar bilinmez.
Kalaycılık zor bir iş usta.
Zor.
Nedir en zor yanı?
Zor yanı tamamen şey olarak çalışıyorsun. Vücuden çalışıyorsun. Kollar, vücut sürekli hareket halindesin.
Sürekli hareket halindesin.
Artı kimyasalı var, dumanı var.
Zarar veriyor mu vücuda?
Zarar tabii ki veriyor ya. Ben ikinci kata, şimdi merdivenden üçüncü kata çıkana kadar nefes nefese kalıyorum.
Yediğimiz yemeklerde mesela tencerede kalaya gittiği zaman zehirlediği söyleniyor. Doğru mu bu?
Şimdi kalay gittiği zaman zehirlenme olayı yoktur. Bakır zehirlemez. Zehirleyen yemeği yaptıktan sonra içinde kalan yemek artığı iyi yıkanmıyor, tamamen temizlenmiyor. Bir önceki yemeğin yağ artıkları gözden görünmeyecek şekilde kalıyor. Bakıra çabuk oksit yapar bu. Zehirleyen o.
Sağlık açısından hangisi daha iyi? Çelik mi, bakır mı usta? Sen ne düşünüyorsun bundan?
Ya sağlık açısından bundan 40-50 sene önce bu kadar hastalık var mıydı? Bu kadar doktor var mıydı? Bu kadar envai türlü hastalık var mıydı? Yoktu. Yediğimiz belliydi, kabımız kacağımız belliydi, içtiğimiz belliydi. Şimdi tabii teknoloji arttı.
Teknoloji ilerledikçe hastalık arttı diyorsun.
Mesela alamıyorsun. Ben kendimi bildim bileli ben evime alamyonun ağasını koymam. Alamyonu 50 yıl kullan, 50 yıl sonra elini çal üzerine, eline kurşun kalem gibi siyah bulaşır.
Peki bu ne diyorsun kalaycılığın geleceği hakkında usta? Devam eder mi? Ne kadar süre daha devam eder bu iş?
Kalaycılık, biz biraz evvel de dedim, biz son nesiliz arkadaşım. Bu iş bitti. Yani benim yanıma çırak geliyor veya <clears throat> öğrenmek için geliyor. Adam 15 gün duruyor. O usta bu iş yapılmaz ya. Bu iş yapılır mı ya?
Yetişecek adam olmak zor.
Zor.
Usta evlerde çok kullanılır mı bakır? Daha çok kimlere kalay yapıyorsun?
Evlerde bundan 5-6 yıl veya 7 yıl öncesine kadar bu kadar yoktu. Şimdi 6-7 yıldan beri biraz yani %10, %20 gibi bir artış var. Genellikle restoran evlerden geliyor. Kimisinin şeyinden kalıyor, atasından babasından kalıyor. Kimisi nostalji olsun diye kullanıyor. Kimisi bakır sağlıklı olsun diye kullanıyor. Yani biraz artış var. Biraz özenti var yani bu aralar.
Kazanç bakımından nasıl usta? Yani emeğine değiyor mu? Ne durumda?
Kazanç bakımından şöyle söyleyeyim, dediğim gibi 45-46 seneden beri ben bu işi yapıyorum. Bir tane ev aldım, yarısı borçta. Halen kredisini ödüyorum.
Ustam sohbet için teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim.
Var mı bize söylemek istediğin son bir şey?
Vallahi söylemek istediğim şey, Allah yolunuzu açık etsin. Emeğinize kat kat fazlasından versin Rabbim, daha ne diyeyim.
Allah razı olsun ustam. Teşekkür ederiz iyi dileklerin için.
Sağ olun.
Bizi ağırladığın için de teşekkür ederiz.
Ne demek. Hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.